Herkese merhaba. Bugünkü sohbet konumuz en sık yapılan obezite ameliyatı tüp mide.
Tüp mide kimlere yapılır?
Tüp mide kimlere yapılır deyince aslında obezite ameliyatı kimlere yapılır yanıtlamak gerek. Vücut kitle indeksi dediğimiz kilo ve boyla hesaplanan bir birim var. Vücut kitle indeksi. Eğer bu vücut kitle indeksi 40'ın üzerindeyse veya 40'a eşitse obezite ameliyatından bahsediliyor. Tüp mide de bir obezite ameliyatı çeşidi olduğu için tüp mide uygulanabilir. 35 ve üzerinde de eşlik eden kalp, tansiyon, şeker, eklem rahatsızlıkları, uyku apnesi, horlama gibi sorunlar varsa, metabolik sorunlar ve diğer sorunlar, hastaya yine ameliyattan bahsedilebilir.
Peki bu tüp mide nasıl bir ameliyat?
Tüp mide uygulanan en basit obezite cerrahi girişimlerden birisi. Temel felsefe, midemizin normal bir erişkin midesinin hacmi yaklaşık 1,5 litre gibi. Bunun hacmini azaltıp mideyi tüp şeklinde vertikal olarak kesiyoruz. Midemizi buradan kesiyoruz, bu bölümü atıyoruz. Yeni midemiz muz şeklinde, tüp şeklinde, nasıl isterseniz öyle adlandırın. Dar bir mide oluyor. Yeni hacmimiz yaklaşık 150 mililitre gibi oluyor. Mucizevi bir tanımlama değil aslında. Kocaman 1,5 litrelik hacimden 150 mililitre gibi bir hacme indiğimiz zaman daha az yediğimiz için, daha az kalori alımında olduğu için hızlıca kilo veriyoruz. O yüzden bu girişim restriktif, yani engelleyici girişim olarak adlandırılıyor. Tüp midenin temel felsefesi bu. Bu ameliyatta ayrıca midenin bu bölümünde iştah hormonları salgılayan hücreler olduğu için kalıcı değil ama geçici süre hastanın iştahı da azalıyor. O yüzden bu hastalarda erken dönemde iştah kesilmesi de oluyor. Hem az hacim alıyoruz, az hacim olduğu için az kalori alıyoruz, hem de iştah kesiliyor. Bu ameliyatı kapalı yapmak gerek, yani laparoskopik. Ameliyat yaklaşık yarım saat sürüyor. Hasta 2 gün hastanede kalıyor. Ertesi gün suyunu içiyor. İkinci gün hastaneden çıkmadan önce sıvı gıdalar başlanıyor ve %99 bu sonuçlarla ve bu bilgilerle taburcu oluyor. %1 veya daha az kaçak riski var, kanama riski var, tekrar ameliyat riski var ama ehil ellerde ve iyi deneyimli merkezlerde %99 bu sonuçlar alınıyor.
Peki sonuçlarında neler oluyor?
Cerrahi sonuçları dışında kilo verme başarısı yaklaşık değişiyor merkezlere göre ama %70 ila 90 arası değişebiliyor. İyi bir cerrahi sonrası hasta taburcu olduktan sonra işin teknisyenlik bölümü bitiyor. Sonrası hasta takibi ve beslenmenin düzenlenmesi çok önemli o hastalarda. O yüzden profesyonel bir ekibin takip etmesi gerek. %90 başarıyı yakalamak için. O yüzden %70-90 arası başarı önce iyi bir cerrahi teknik, sonrasında da sıkı bir beslenme takibi. Yani bu ameliyatlar çok sık yapıldığı ve yoğun yapıldığı için insanlar ameliyat oluyor ve gidiyor. Aslında takip önemli başarı için, kalıcı başarı için ameliyat ne kadar önemliyse sonrası takip de çok önemli.